Herkese günaydın. Şu an bugün farklı bir yerden size giriş yapıyorum. Uber'deyiz. Ee, biraz <laughs> aceleye geldiği için girişi burada yapmak zorunda kaldım. Ee, ne yapıyoruz bugün? Önceden bildiğiniz gibi New York sokakları. Bizim e, ev bakma gibi bir olayımız vardı. Son zamanlarda gelişen gelişmelerden dolayı ileride bahsedeceğim. Ee, daha erken taşınacağız. Haziran başına taşınmayı düşünüyoruz. Onun için bugün ev bakmaya gidiyoruz. Ee, saat on ikide randevumuz var. Şu an saat on bir elli. <laughs> Yetişmeye çalışıyoruz. Ee, bugün ciddili ev bakıyoruz. dört tane apartman gezeceğiz. Ee, bir sürü şey. Şimdi direkt size apartmanlarla karşılamamış olmak için önceden burada bir giriş yaptım. Gene aynı yerdeyiz. Long Island taraflarına bakacağız. Ee, Anıl'la en sevdiğimiz alan orası olduğu için. Bugünlük planlar öyle. Şu ana kadar olan gelişmeleri de size e, ileriki dakikalarda <laughs> evleri gezerken anlatırım.
As we dance. Oh. As we dance. As we dance. Oh. As we dance. Oh. As we dance. Oh. As we dance. Oh. As we dance. Baby, it's the two of us. As we dance. Oh. As we dance. As we dance. As we dance. Oh.
As we dance. As we dance.
Arkadaşlar ilk binadan çıktık. Büyük ihtimal şu an siz gördünüz ne olduğunu. Karşıya geçelim mi? Maskem yok, adamın yanından geçmeyeyim. İki tane iki artı iki, bir tane de bir oda ve bir home office gezdik. Ee, şöyle oluyor. Bir yıllık e, anlaşma, sözleşme, sözleşme mi denir? Ta- Sözleşme mi?
Sözleşme işte.
Onu imzalıyorsunuz ama dokuz ay ödüyorsunuz. üç ay bedava geliyor. Onun için fiyatlar daha uygun. Bu arada önceki videomda biri dedi ki e, fiyatları söyle, söylesen iyi olurdu dedi. Arkadaşlar şöyle e, fiyat konusu biraz hassas bir konu olduğu için, biraz da özel bir konu olduğu için ve bizim taşınmayı düşündüğümüz apartmanlar olduğu için paylaşmak istemiyorum. Ama ileride olur da hani biz zaten bir yerde yaşıyoruzdur, öyle gezmek amaçlı gidiyoruz tabii ki. Ama dediğim gibi biraz hassas bir konu olduğu için e, o kadarını <laughs> paylaşmak istemedik. E, şimdi şöyle, Anıl iki artıları gezdikten sonra iki odalıları beğendi. E, çünkü metrekaresini de iyi buldu. Şu an gitmeyi düşündüğümüz yer, araştırdığım <laughs> kadarıyla, e, gözlük takayım. Şu an en fazla, en yani en metrekare olarak en büyük olan yer olacak. E, onun için aslında öbür apartmanı daha çok beğeneceğimizi düşünüyoruz. Metrekaresi daha fazla olduğu için fiyat da ona göre daha uygun. Ama en kötü burası da aklımızda var şu an. Ee, dediğim gibi beğendik. İki odaları beğendik. Ben bir odayı da beğendim ama Anıl iki odayı <laughs> tercih etti. Yemin ederim her şey tersine döndü. Bir önceki videoya gidip buradan bakabilirsiniz neler olduğuna. Şimdi e, diğer randevumuz saat ikide, şu an saat on iki buçuk falan gibi bir şey. Dedik hem oraya yürüyelim. Bir on beş yirmi dakika yürüyeceğiz. Sonra yemek yiyelim. Sonra da bir sonraki randevuya gideceğiz. Hello! <laughs> Bir anda karşınıza çıktım ama e, yapmak zorundaydım. En son size konuştuğumda evleri gezeceğiz falan, yemek yiyoruz dedik. Sonra bir anda pat evleri göstermeye başlamak olmak istemediğim için araya giriyorum. Şu an edit yapıyordum. Dedim ki en azından e, göstereceğim evlerin geri kalanını biraz benim seslerimle, yorumlarımla izleyin. Böylelikle daha interaktif ne düşündüğümü anlatabileceğim şeyler olur diye düşündüm. Bu bahsettiğim aslında metrekaresi çok fazla, yani daha diğer apartmanlara göre daha büyük olan apartmanlara gittik. Ee, sadece şunu kısaca belirtmek istiyorum. Bu binada aslında birkaç yeri daha gezdik ama ben sadece gerçekten hani güzel olanları ve gerçekten hani bizim düşünce düşündüğümüz binaları koydum. Tamamıyla elediğimiz binaları hani çok uzun bir video olmasın ve sizin için de bir zaman kaybı olmasın diye koymadım. O zaman şimdi apartmanları izlemeye geri dönebiliriz.
Evet, bu e, apartman gene iki artı iki bir apartmandı. E, beğendiğimiz yerlerden biriydi. Mutfağı falan da yenilenmişti, güzeldi. Buranın tek kötü yanı zaten şu an görüyorsunuz. E, alt katlarda olduğu için biraz daha karanlık ve kuzeye bakan bir e, apartman. Yani her kuzeye bakan bu kadar karanlık mı değil ama dediğim gibi etrafında başka binalar olduğu için e, biraz daha karanlık duran bir binaydı. E, büyüklüğü gayet iyiydi aslında ancak e, biraz karanlık geldi bizim için. Bir de e, mutfak alanını tam şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama tavan yüksekliği biraz düşük olduğu için biraz basık bir ev gibi geldi bize. Ee, aslında beğendik, metrekaresini güzel bulduk ancak ben hani eve çok fazla ışık girmesini önemseyen biri olduğum için veya en azından hani ışık tamamen gün ışığı almıyor olsa bile aydınlık bir e, apartmanda yaşamak istediğim için, Anıl da basıklığını pek beğenmediği için bu apartmanı sevdik ama pek düşünmüyor gibiyiz. E, giyinme alanı zaten bir oda kadar. Gerçekten bu apartmanın giyinme odalarına hayranım. Ee, şu an ikinci apartmanı geziyoruz aynı binada. Bu daha üst katta. Bu şu an için bizim en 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 favorilerimizden biri. İnanılmaz büyük. Ee, manzarası zaten şu an <laughs> görüyorsunuz. Çok güzel. Bu da kuzeye bakıyor. Tamamen güneş ışığı almıyor ama çok ferah. Önündeki apartmanlar tamamen önünü kapamadığı için güzel duruyor. Zaten bu karşıdaki apartmanlarda bizim önceden bir önceki bölümde e, gördüğümüz apartmanlardan da. E, bu binanın özelliklerinden biri evin içinde e, çamaşır makinesi ve kurutma makinesinin olması. Her apartmanda olmuyor. Bir diğer güzel yanı da tabii ki de böyle bir balkonun olmasıydı. E, her apartmanda olmuyor. Biz bu balkonu görünce de çok etkilendik. E, dedik ki Mika burada neler neler yapar. Gördüğünüz gibi burada zaten direkt Anıl'a e, binanın kendi içinde olan köpek parkını gösteriyordum. E, çok güzel bir şey. Yani direkt Mika'yı çıkarmak istesek hemen aşağı inip çıkarabilirdik. Bu da gerçekten ana yatak odası. Git git <laughs> bitmiyor. Çok uzun ve büyük ama yerde yere kadar cam olması da beni çok etkileyen bir şey. Ve çok istediğim bir şey. Hani Mika'nın dışarıyı izleyebilmesi bakımından. Burada da dediğim gibi giyinme odası ve inanılmaz büyük ve güzeldi. Ee, şimdi burada tekrar duruyorum. Neden? Aslında burada bu binada dört tane daire gördük. İki tanesi şu an size gösterdiğim. İki tane daha vardı ancak o binalıyı direkt elediğimiz için. Çünkü e, aynı şeyin olsa da e, aynı firmanın olsa da bir bina daha diğerinden daha eskiydi. E, içine girip görünce biraz e, Eledik çünkü şöyle bir şey de oldu. Biz işte e, binalara baktık, asansörle aşağı inmeyi beklerken biri asansörde <laughs> kaldı. E, böyle alarmlara falan bastı. Zaten eski bir binaydı, belliydi. Anıl da e, asansörde <laughs> kalmaktan korktuğu için e, ben dedim ki Anıl bak böyle böyle eski bir bina, asansörde kalanlar var, Allah aşkına buraya taşınmayalım. Anıl da tamam zaten böyle. Pek içimize sinmedi. Onun için direkt orada o iki apartmanı eledik. Ben de onun için size direkt göstermedim bile. Onlar da iki odaydı. Ancak e, dediğim gibi pek fazla beğenmediğimiz için, içi de biraz daha eski olduğu için e, direkt eledik ve bir sonraki apartmana geçtik. Bu apartmanda iki oda çok olmadığı için sadece bir odalı apartmanları gezdik. Bu apartman daha içi renove edilmişti. Onun için içinde böyle hani daha e, stainless steel tarzında yerler vardı. Böyle gördüğünüz gibi tuvaletindeki işte fayanslar falan filan daha yeniydi. Ee, güzel büyüklükte bir e, odaydı. Aynı zamanda görüyorsunuz giyinme odası da inanılmaz büyük bir şeydi. Bu önceki bölümde bahsettiğim halı saha <laughs> yere şu an burada görüyorsunuz. Direkt oraya bakıyor. Aslında manzarası da kötü değil. Daha alt katlarda ama alt katta oluşu o kadar rahatsız etmiyordu ferahlığından dolayı. Bu da başka bir apartman. Girişinden direkt başlıyoruz. Aslında diğer e, bir önceki bahsettiğim apartmanla aynı. Sadece yeri farklı. Biraz da metrekaresi fark ediyor. Bunun köşe camı vardı salonunda. O da Manhattan tarafını görüyordu. Ee, çok bir şey etkilemiyor aslında. Metrekaresi farklı değildi. Sadece buranın tek farkı mutfağı. Ee, mutfağı gördüğünüz gibi birazdan daha da kesin göstereceğimi düşünüyorum. Ee, daha kapalı bir mutfağa sahipti. Şu an görüyorsunuz zaten. Ee, içi de biraz daha eskiydi. Renove edilmemiş. Bunları gördük. Bunun dışında burada aslında bir apartman daha gördük. Ee, inanılmaz büyüktü. Yani konuştuğumuz zaman bize dedi ki bir oda ama aslında iki odaya eşdeğer bir metrekaresi var ve inanılmaz büyük bir terası vardı. Yani keşke videosunu çekebilseydim ama e, özellikle bu bir dairenin videosunu çekemeyeceğimizi söylediler. Çünkü tamamen renove edilme aşamasındaydı. Yani girdiğimizde inşaata girmiş gibi bir şeydik aslında. Bütün yerleri, duvarları, her şeyi sökmüşlerdi. Sadece genel olarak kabaca bir planını görmek istedik. Güzel bir şeydi. Hatta E, buraya şey yaptık, e, belli bir süre tutmak üzere, yani hani başkalarına göstermemeleri için bir başvuruda bulunduk. Bir iki üç günlüğüne falan bizim için tutacaklar o apartmanı biz karar verene kadar.
Tek sıkıntımız dediğim gibi hani içerisi çok böyle dağınık e, ve inşaat halinde olduğu için alanı tam anlayamadık. E, haftaya böyle asıl yani yarın pazar olduğu için tabii yani siz bugün izliyorsunuz, bugün pazar olduğu için diye e, kapalı. Onun için pazartesini bekleyeceğiz. Diyeceğiz ki hani biraz içerisi temizlendiğinde tekrar gelip bakıp e, ona göre bir karar verebilir miyiz diye bir şey söyleyeceğiz. Dediğim gibi inşaat alanında olduğu için aslında bize biraz da torpil geçtiler. Dediler ki zaten hani e, bu halde direkt e, markete çıkmayacağı için olabilir tabii, neden olmasın falan dediler. Ama gerçekten terası inanılmaz güzel. Sadece metrekare olarak büyük gelse de o ev, şu an anlatıyorum ama görmeniz için pek canlanmayabilir. Ee, bir dar mıydı bir şeydi bilmiyorum, Anıl eşyaları olduğu için hani öyle hissettiğimizi söylüyor. Ve bu videonun başında aslında size dört bina gezeceğiz dedim. Şu an üç binaya gösterdim. Dördüncü binaya gittiğimizde bizim artık <laughs> ayaklarımız kopuyordu. on ikide başladı bütün bu e, serüven. Saat dörtte en son randevumuz vardı. Yani dört saattir böyle bir bina, apartman falan bakıyorduk. Bayağı yorulmuştuk zaten ama bu dördüncüyü direkt hani çok yani ikimiz de böyle kendimiz gezdik. Hani direkt kapıdan gittiler. Biz bunları görmek istiyoruz dedik. Anahtarları bize verdiler. Gidin gezin sizin dediler. Sizi gezdiren biri yoktu. Ee, onun için bayağı kısa sürdü. Neden? Çünkü bir odaydı zaten hepsi. Ama bunu zaten Anıl'a da önceden söylemiştim. Metrekare olarak şu an gezdiklerimiz içerisinde en küçük olanlardı. Zaten onun için e, biraz pek de istemiyor gibiydik hani diğerlerine kıyaslayınca. Onun için e, direkt ilerledik. Ben de o kısımları artık videosunu çekmedim. Çünkü hem zaten biz düşünmüyorduk hem de o kadar yorgundu ki gerçekten her apartmana bakmamız bir dakikamızı falan <laughs> aldı. Bayağı ilerledik. Sonra da işte bitirdik. Ee, bu videonun içinde dediğim gibi iki tane olası e, apartman var. Bir tanesi size anlattığım, bir tanesi de videoda aslında gösterdiklerimden biri. Yarın e, başka bir önceden ilk videoda gezdiğimiz binalardan birine e, randevu aldım. Bir daha cevap gelmedi, onaylamadılar ama randevu olursa orada da bir iki oda e, apartmanları gezmeyi düşünüyoruz. İnşallah. <laughs> Buradan siz enerjinizi yollayın ki ben uyandığımda bana tamam hadi gel bir evlere bak diyebilsinler. Siz ne düşünüyorsunuz bu binalar hakkında? Bunları mı beğendiniz? Bir öncekileri mi daha çok beğenmiştiniz? Yorumlara bekliyorum. Siz olsanız hangisine taşınırdınız? Onu da aşağı yorumlara bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Keep on searching for the missing pieces. Try to find the reason why I ended up without you, baby. I got about a million leads to find the answer why you left me in the cold. I'm turning every stone like a detective.